Arkadaşlar merhaba. Felsefeye giriş derslerimizin ikincisine başlıyoruz. Bu dersimizde şöyle bir yol izleyeceğiz kısaca. Felsefe tarihini kısaca açıklamaya çalışacağım. Neden felsefe diye devam edeceğim. Ve ilk felsefe sorusu ile de kapatacağız bu bölümü. Sonra devam edeceğiz tabii ki. Şimdi felsefe tarihi, felsefenin başlangıcını milattan önce altıncı yüzyılda Thales'le alıp günümüze kadar geçen yaklaşık işte iki bin beş yüz yıllık bir süreç. Genel kabullerden bir tanesi bu süreci üç kısımda, üç karakteristik kısımda incelemek. Bir tanesi ilk çağ, diğeri orta çağ ve son bölüm modern veya çağdaş felsefe. Yani ilk çağ felsefesi, orta çağ felsefesi, modern veya çağdaş dönem felsefesi olarak e, kategorize veya karakterize edilebiliyor veya ediyorlar e, sistematik veya akademik felsefe tarihçileri. Şimdi ilk çağ e, denen e, bölüm e, işte Thales'le başlayıp Roma'nın yıkılışına kadar, yani milattan sonra dördüncü yüzyıl dönemi, yani milattan sonra dört yüz yetmişte Roma yıkılıyor. Belki de milattan sonra beşinci yüzyıl. İşte o kadar, oraya kadar. Ama daha e, şey anlaşılabilir bir tabirle e, bana göre Agustin'e kadar. Agustin'e kadar e, ilk çağ felsefesi. E, ilk çağ felsefesinin e, temel karakteristiği felsefenin belki de en parlak dönemleri, yani başlangıcını ihtiva etmesiyle birlikte e, Platon ve Aristoteles'te, ki onlar e, birlikte felsefe tarihinde e, öğretmen ve hoca ilişkisi içinde e, birlikte çalışma imkanı bulmuş veya düşünce üretmiş iki tane e, çok büyük filozof. Yani bu iki tane filozofu içeren bir ilk çağ felsefesinden bahsediyoruz. E, başlangıcı var, en üst noktası var ve e, ondan sonra İmparatorluklar dönemi, İmparatorluklar döneminde tabii ki felsefe bir miktar etkisini kaybediyor. Özellikle milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyılda imparatorluğun getirdiği büyük problemler, savaşlar, açlık problemleri, salgın, imparatorluğun getirdiği tüm sıkıntılar, özellikle Roma İmparatorluğu'nun insanları müthiş bir şekilde umutsuzluğa, karamsarlığa sevk ediyor. Ve dönemin dinleri daha talepkar, daha e, gözde veya revaçta oluyor. Ve Hristiyanlık dini de bu dönemde kendi sistematiğini geliştirip kurtuluş öğretisini e, kabul ettiriyor, yayıyor. Bir din olarak kendini insanın düşünce tarihinde yerini e, sağlamlıyor veya yer ediniyor. Ondan sonra tabii bu ilk çağın son bölümü Agustin. Agustin Hristiyanlığın yerleşmesinde eğitimsel olarak bir kanon olarak en azından yasaları, kuralları, eğitimi, yani nasıl diyelim yöntemsel bir din ne kavuşmasını sağlıyor. Ve bu süreçten sonra Roma'nın da yıkılmasıyla beraber Orta Çağ başlıyor. Orta Çağ e, din açısından parlak bir dönem. E, Hristiyanlığın e, en iyi, yani dinsel bakış açısıyla <clears throat> en kuvvetli olduğu dönem. Yine aynı dönemde İslam dini de insan düşünce tarihine çıkıyor. Orta Çağ dediğimiz dönem yaklaşık bir bin iki yüz yıllık bir süreci kapsıyor. Oldukça büyük bir süreç. <clears throat> Bu süreçte felsefe e, nispeten geri planda kalıyor. Daha çok e, dinin altında, dini temellendirmeye, dinin hizmetinde yer alan e, bir felsefe söz konusu Orta Çağ'da. E, Orta Çağ, Rönesans ve aydınlanmayla beraber felsefe tarihi açısından bitince işte Descartes'la birlikte Descartes, Locke, Hume, Kant, Hegel, bunlar artık modern veyahut da çağdaş felsefenin filozofları.
Şimdi felsefe tarihini bu şekilde kısaca e, tanımladıktan sonra biz ilk çağ felsefesine dönelim. Biz çünkü <clears throat> daha yola yeni çıkıyoruz. İlk çağ felsefesini de kendi içinde şu şekilde e, sınıflandırmamız e, doğru olur. Çünkü karakterize olan e, kısımları var. Bunlardan e, en belirgin olanı Sokrates, Sokratik, Sokrates'ten önceki dönem ve Sokrates'ten sonraki dönem. E, bir de Helenistik dönem var tabii. Helenistik dönem e, imparatorluklar dönemi. Şimdi felsefe tarihiyle bu kısa bilgiden sonra e, biz şöyle bir soru soralım. Neden felsefe? Yani niçin felsefe? Felsefeye karşı bazı insanların, e, filozofların yaşama yabancı kaldıklarını, yaşamdan uzak kaldıklarını, pratik hayata uzak durduklarını, yalnızca reflektif düşündüklerini söyleyebilir. Bu şekilde bakış açıları da var. Ama birçok insanın içinde olan ve birçok insanın merak ve hayret <clears throat> duygusundan kaynaklanan bazı soruları e, felsefe e, sorma ve hatta cevaplama cesaretini gösterip e, gündemdeki veyahut da yaşanılan dönemdeki bu sorulara cevap veren özellikle dinsel bakış açısına eleştirel yaklaşmayı sağlayan bir düşünce biçimi. Yani dolayısıyla insan için oldukça önemli. Hangi sorular bunlar? Ee, mesela doğa nedir? Doğa hakkında ne biliyoruz ilk anda? Ee, doğa bir gerçek midir? Gerçek bir doğa var mıdır? Yoksa doğa bir yanılgı mıdır? Ee, doğa hakkında sorular. Bütün doğayı oluşturan bir ilk temel neden var mıdır? Doğanın bir zamanı var mıdır? Doğa mekansal olarak sonlu mudur, sonsuz mudur? <clears throat> Doğanın bir başlangıcı var mıdır? Bunlar <clears throat> soru olarak çok basitmiş gibi gözükse bile e, insanlık düşünce tarihini çok derinden etkileyen ve günümüze kadar e, tartışılan ve birçok değişik cevabı, e, değişik felsefi yaklaşımı olan sorular. Tabi dinlerin bunlara verdiği cevapları e, biliyoruz. Konumuz şu an için bu cevaplar değil. Başka hangi sorular var? E, pratik yaşama dair sorular var. Biz toplumsal bir e, varlık ve birey olarak nasıl yaşamalıyız?
Toplumda veyahut da insan bireyinde iyilik, kötülük var mı? Nedir? Adalet nedir? Adaletsizlik nedir? E, bu gibi sorular da e, felsefe tarafından sorulmuş ve cevaplandırılmaya çalışmıştır, çalışılmıştır. Özgürlük nedir mesela? İnsanın özgürlüğünden bahsedebilir miyiz? Ee, İnsan toplumsal bir varlık olarak, özgür bir varlık olarak tanımlanabilir mi? Ee, yaratılmış bir varlık ise yaratandan bağımsız bir insandan bahsedebilir miyiz? Mesela bu gibi sorular da oldukça e, yorucu sorular. Veyahut da şöyle bir soruları da cevaplamaya e, çalışır felsefe. E, şu anda veya gelecekteki yaşamımızdan neler bekliyoruz? Umudumuz nedir? Gelecekteki yaşam nedir? Şimdiki yaşamımız nedir? Yaşam nedir? İnsanın yaşamı dediğimizde ne anlıyoruz? Ve bu soruların yanında bunlara ilave eden, ilave eden akıl ve vahiy, akıl ve din arasındaki ilişkiyi ilk günden beri, zaten felsefenin temelin, temel çıkış noktası burası olacak, e, sorgulayan ve bunlara değişik cevaplar arayan, bulan, tartışan, eleştiren e, bir sistem felsefe. Dolayısıyla felsefe insan yaşamında e, insanın bilme arzusunu tatmin etmeye yönelik, bilme ihtiyacını karşılayan e, din ve bilimle beraber daha önce de söylediğim gibi en büyük etkinliklerden biri. E, dönem dönem dinle çok büyük tartışmaları ve kavgaları olmuş olan felsefe e, bunlardan hiçbir zaman yılmamış. E, insan yaşamına ait tüm soruları cevaplamaya çalışmış veya bilinenleri eleştirmeye çalışmıştır. E, bunlar da insan yaşamına e, birçok konuda katkı sağlamıştır. E, en azından insanın kültürel yaşamını bugüne taşımıştır. E, mitolojik bir e, arka plandan felsefik veyahut da bilimsel bir arka plana olan e, yolculuğun itici güçleri olmuştur. Din ve felsefe. Bizim de konumuz felsefe. Felsefe tabii bu yolculuğunda e, doğayı ve insanı tanımlarken e, en büyük e, araçlarından bir tanesi dil olmuştur doğal olarak ve soyutlama yeteneği olmuştur.
E, bu yetenek felsefe sayesinde çok daha ileri taşınmıştır. Edebiyatın gelişmesine, tarihin gelişmesine e, ön ayak olmuştur felsefe. Dolayısıyla felsefe e, siz bir e, veyahut da felsefe yapmadan geçirilecek bir yaşam, Sokrates'in de deyimiyle boşa geçirmiş bir yaşam olarak e, tarif edebiliriz felsefeyi. Şimdi e, neden felsefe yapmalıyız sorusuna da bu şekilde kısaca cevapladıktan sonra felsefenin doğuşuna neden olacak ilk soruyu sormakla ilk taşı atmış olalım. Nedir bu? Arke nedir? Evet. Bu kadar konuştuğumuzun e, girişin bizi getirdiği çok basit bir soru gibi gözükse de Thales'in milattan önce altıncı yüzyılda sorduğu felsefenin başlangıcı olarak kabul edilen soru budur. Arke nedir? Yani arke ilk neden, ilk temel neden, evrenin ilk temel nedeni nedir? Yani e, Yunan dinindeki Hesiodos'un açıklamasıyla ilk önce her şey olmadan önce kaos vardı tabirini açıklamıştım. Kaos neydi? E, veyahut da evrenin oluşmasındaki ilk neden neydi sorusuna Thales, bir fizyolog, e, hatta nasıl diyelim belki de bir Yunan'ın ilk bilgelerinden biri, e, su diye cevaplayarak evrenin ilk temel nedeni, evrenin arkesi sudur diye cevaplayarak felsefenin başlangıcını e, sağlamıştır. E, bu bu kadar çok basit bir şey miydi? Yani bu kadar kolay bir soruyu nasıl e, felsefenin e, başlangıcına koyuyor akademik e, yaklaşım? Şundan dolayı. E, bütün bilgiler, insana verilen bütün bilgiler Tanrı tarafından verilmişti. Bütün soruların cevapları da tanrılar tarafından verilmişti insana. Hesiodos öyle söylüyor. E, dolayısıyla tanrılar insanın hayatını yönetiyorlardı, istediği bilgiyi veriyorlardı. İnsanın yeri belliydi. Tanrılara karşı çıkmanın bir anlamı yoktu. Tanrılarla e, sürtüşürsen yapman gereken kurban kesmekti. Ondan af dilemek, bağışlanmaktan, bağışlanmaktı. Yunan eski medeniyetinin kültürel arka planı buydu. Bu süreçte elimizdeki dokümanlara göre ilk soruyu e, sorma cesaretini gösteren ve cevaplama cesaretini gösteren e, fizyolog Thales. Evrenin arkesi su dedi. Yani bu insanın e, zihinsel e, gelişiminin mitolojik ve trajik dönemlerinden sonraki felsefi döneminin ilk başlangıcıydı. Peki neredeydi bu? Milet'teydi. O zamanki isimle Miletos. Yani o zamanki e, bölge İonya, yani Anadolu'nun batısı. Yani nasıl olmuş oluyor? Felsefe İonya'da, Anadolu'nun batısında e, sistematik olarak başlatılmış oluyordu. Şimdi e, tabii buradaki en büyük etken e, şey insanların doğayı gözlemlemeleri ve doğayı gözlemlerken e, tanrıların bildirdikleriyle bu gözlemler arasındaki farklılıklardan dolayı e, zihinlerinde ve akıllarında kuşkular oluşması, e, meraklarının artması, bilgilerinin artması ve bunun sonucunda da yeni çıkarımlar veya açıklamalar yapması. E, peki neden e, Milet'te veyahut da Batı Anadolu'da? O da şundan dolayı, o dönemin en zengin bölgesi, e, kıyı kentleri, deniz ticareti, Mısır ve Mezopotamya ile sürekli e, ticaret, e, şehir devletlerinin bağımsız yapıları, E, bu bağımsız yapıların kendi içindeki e, bugünkü tabirle daha özgür veya demokratik yapıları, bugünkü tabirle belki tam bir demokratik olmasa bile o zamana göre e, oldukça şey özgür bir yapıda olmaları, e, bu kişilerin özellikle e, Yunan halkına ait bu insanların oldukça meraklı, gezgin, ki Thales Mısır'a gitmiştir mesela. E, Mısır'a gidip gelmeleri, insanların e, bilgi kaynaklarının farklı olması, dinsel inançlarının kendilerinden farklı olması Mezopotamya'da, Mısır'da. Dolayısıyla ortada bir tane tek din inanışının olmayışı, farklı sorulara farklı cevaplar bulmaları bu o, tüccar, fizyolog, gezgin e, veyahut da e, işte biz artık filozof diyoruz bunlara, filozofları yeni sorular sormaya iten e, etkenlerden bazıları diyelim. Birçok daha başka etken vardır muhakkak ama e, en azından bu şekilde tarif e, edebiliyoruz. E, bu dersimizi evrenin ilk ilkesi nedir sorusuna milattan önce altıncı yüzyılda Thales'le beraber evrenin ilk ilkesi sudur, kaos değildir diyerek kapatıyoruz. Teşekkür ederim.